Merhaba, ben Ayşe. Y S M Yazılım Destek Birimindenim. Size ürünümüzün demosu üzerinden tanımlar fonksiyonunun son sekmesi olan Stok Modeli isimli sekmemizin işlevlerinden bahsetmek istiyorum. Bu sekmemizi kullanarak stok modeli tanımlamasını yapabilir, tanımlanan stok modellerini görüntüleyebilirsiniz. Şimdi bu sekmemiz içerisine girerek örnek bir kayıt işlemi gerçekleştirelim. Açılan sayfamız üzerinde yeni kayıt butonuna tıklayalım. Kayıt işlemini gerçekleştirmek için gerekli alanları dolduralım. Stok modeli kodumuza on dört, yirmi beş, kırk bir yazalım. Stok model tanımlamaya da finans yazalım. Ve kaydet butonumuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı. Şimdi bu sayfamızdan çıkabiliriz. Şimdi sadece stok modeli kodunu girerek basit bir arama işlemi gerçekleştirelim. Stok modeli kodumuz on dört, yirmi beş ve kırk bir'di. Ara butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi ekranımıza gelen tablo üzerinde az önce kaydetmiş olduğumuz stok modelini görüntüleyebiliyoruz bu şekilde. Bu sekmemiz için söyleyeceklerimiz bu kadar. Y S M yazılım ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.